Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Evet, yedinci sınıflarımız için buradayız. İkinci dönem ikinci yazılının vakti gelmek üzere. Biz de hem konuları hatırlayalım hem örnekler çözelim beraberce. Onları yazılıya hazırlamaya gayret edelim.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Muratçım, şimdi e, M E B belli başlı senaryolar gönderdi. Biz birincisini seçtik. Tabii ki farklı senaryolar var. Kimi kazanımlar ilave olabilir, kimi kazanımlar çıkartılabilir. Ama tek bir senaryodan bile öğrencilerimiz oldukça fayda sağlayabilir bu videoları izlerlerse. Şimdi diyor ki ilk sorumuzda bir çokluğun belirtilen bir yüzdesine karşılık gelen miktarını ve belirli bir yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulur. Hadi bu kazanımı, hatta bir çokluğu diğer bir çokluğun yüzdesi olarak hesaplar. Bu ikisini yüzdeler konusunda hatırlamış olalım. Muratçım, yüzdeleri nasıl buluyorduk? Bir sayının yüzdesi, örneğin kırk sayısının yüzde on beşi soruluyor bize. Şimdi iki şekilde yapabiliyoruz. kırk sayısını yüzde yüz kabul ediyoruz. Tamamı ve biz yüzde on beşini arıyoruz deyip oran orantı yapabiliyoruz. Ve oran orantı da doğru orantı çalışıyor yüzdeler konusunda her zaman. Çünkü bir şeyin yüzde yüzü kırk ise yüzde on beşi, yani daha az yüzdesi tabii ki değer olarak da daha az bir sonuç verecektir. O anlamda mutlaka her zaman doğru orantı kullanacak öğrencilerimiz. Bir, bu şekilde yapabiliriz. İki, bir sayının yüzdesi bulunurken o sayıyı yüzde kaçla istiyorlarsa o sayıyla çarpıyoruz. İkisi de aynı sonucu verecektir. Bakın bunu uygularsak burada birer sıfırı şöyle sadeleştirebiliriz. beşe böldüm üç kaldı. beşe böldüm iki kaldı. ikiye böldüm bir kaldı ve ikiye böldüm iki kaldı. iki ile üçü bir çarptım altı. Bir de buradan bakalım. kırk ile on beşi çarpmalı değil mi? Eşittir yüz x'e. Tamamlamalıyız bu şekilde denklemimizi. E, bir x'i bulmak için yine yüze böleceğiz ve az önce yaptığımızın aynısını yapmak durumunda kalacağız. Yani aslında aynı kapıya çıkıyor. Ama öğrencilerimiz oran orantıya çok alışkınlarsa bunu bulsunlar. Eğer çarpmayla hemen sonuca gideyim diyorlarsa da bunu kullanabilirler. Şimdi ikincisi kazanımımızda da ne diyordu? Yüzdesi verilen bir şeyi tam tersini bulmak şeklinde. O zaman bize densin ki işte yüzde on beşi bu sefer de mesela sekiz olan sayının kendisi kaçtır? Oran orantı kullanıyorsak eğer yüzde on beşi sekiz, yüzde yüzü kaçtır şeklinde yapabiliriz rahatlıkla. Veya bu sefer bize yüzdesi verilmiş, biz kendisine gitmeye çalışıyoruz. Yani ters işlem yapıyoruz. Az önceki sonuç sanki bize verilmiş, biz tamamına ulaşıyoruz ya, ters işlem. O zaman şöyle yapacağız. sekiz sayısını yüzde on beşe böleceğiz. E bölme işlemi nasıl yapılıyordu? İlk sayı aynen kalır, çarpı deriz, ters çevirir çarparız. Bu şekilde sonuca ulaşmaya çalışacağız. İşte beşe böldüm, burada yirmi kaldı. beşe böldüm, burada üç kaldı. sekiz ile yirmiyi çarptım. yüz altmış bölü üç. Hepsi tam sayı çıkacak diye bir şey yok. Dolayısıyla bir rasyonel sayıyla da karşılaşabiliriz cevap için. Burada da aynı işlemi yapalım. Bak sekiz ile yüz çarpılacak ve on beşe bölünecek. Az önce yaptığımızın aynısıyla karşılaşıyoruz. beşe bölsem üç kaldı. beşe bölsem yirmi kaldı. yirmi ile sekizi çarptım. yüz altmış bölü üç neticesine ulaştım. Tekrar söylüyorum. Ee, cevabımız tabii ki rasyonel sayıda çıkabilir. Biz sayıları zaten uydurduk. Burada rasyonel sayı çıktı, burada tam sayı çıktı. Önemli olan tekniği öğrenmek. Teknik ya oran orantı ya da çarpma bölme. Ne zaman çarpma? Bir çokluğun yüzdesi sorulursa çarp gitsin. Eğer yüzdesi verilmiş, kendisi soruluyorsa ters işlem yapmaya alışkınız zaten. O zaman da biz çarpıyorduk. Bu sefer ters işlem olduğu için bölüyoruz. Bölerken ikinci kesri ters çevirip çarpmaları öğrencilerimizin yeterli olacaktır. Muratçım ikinci kısımda da şu iki kazanımı seçelim. Bir çokluğu belirli bir yüzdeyle arttırmaya veya azaltmaya yönelik hesaplamalar yapar. Yüzde ile ilgili problemler çözer. Niye iki iki gidiyorum? Gördüğün gibi İlk üç kazanımdan yalnızca bir soru geleceğini belirtmişler bu senaryoda. Dolayısıyla hepsine böyle azar azar dokunmaya çalışıyoruz. Bir çokluğu belirli bir yüzdeyle arttırma ya da azaltmaya yönelik hesaplamalar ve problemlere değinelim. Şimdi Muratçım diyecekler ki örneğin bir kazağın satış fiyatı dört bin lira ve elime aldım, onda bir etiket var üzerinde yüzde yirmi indirim olduğu yazıyor. Ben bunu nasıl hesaplarım? yüzde yirmi indirim. Şimdi yine oran orantı kullanabilirim. Yani dört bin lira yüzde yüzü ise yüzde yirmisi kaçtır? Ama burada bir şey yüzde yirmi azalacak ya. Aslında benim aradığım şey bunun yüzde sekseni. Bunu düşünürsem eğer her şey daha rahat olacaktır. Yani yüzde yirmisini bulup da çıkartmaya ne gerek var? yüzde seksenini arıyorum. E bir şeyin yüzde seksenini bulurken yüzde seksenle çarpabilirim. Tekrar diğer işlemi söylüyorum. yüzde yüzü dört bin lira olan bir ürünün ben yüzde seksenini arıyorum. Dolayısıyla içler dışlar çarpımıyla da neticeye ulaşılabilir. Peki çarpma işlemini yaparsam şöyle alt alta sadeleştirebiliyorum. Çapraz sadeleştirebiliyorum. Asla yan yana sadeleştirme yapmıyorum. Alt alta ya da çapraz. dört yüz ile sekizi çarparsam ne olur? dört kere sekiz otuz iki. Yanında da iki tane sıfır var. İşte ürünün yüzde yirmi indirim görmüş yeni fiyatı. Benzer şekilde yüzde otuz bir şey artabilir. Örneğin bir ürün almak istiyorsun ve onun yüzde otuz pahalandığını öğrendin arkadaşından ve kendince hesap yapıyorsun. Ya diyorsun bu ürün beş bin liraydı. yüzde otuz pahalanınca acaba ne oldu? Azaltmak ya da arttırmaktı kazanımımız. beş bin liranın yüzde otuz artması için ya yüzde otuzunu bulacağız ya da bir şeyin yüzde yüzünün üzerine yüzde otuz eklendiği için yüzde yüz otuzunu bulacağız. Böyle yaparsak tekte cevabı buluruz. yüzde otuzunu bulursak beş binin üzerine ilave etmemiz gerekir. Şöyle birer tane sıfır attım. Şu şekilde de attım çaprazdan da. beş ile on üçü çarptım altmış beş. altmış beşin yanına iki tane sıfır geldi. Yani beş bin liraya almayı düşündüğüm ürün A yüzde otuz zam mı görmüş, o zaman altı bin beş yüz liraya çıkmıştır diye kendim hesaplayabilirim. Peki buna dair problemler nasıl olur? İşte zaten az evvel bahsettik. Yani biz sadece işlemlerini yaptık ama bir zam, bir indirim, işte kar oranı deyip problemlerin içerisinde bunlar arttırmalı, azaltmalı şekilde sorulabilir. Yüzdesini bulma bir önceki kazanımda anlattığımız şekilde sorulabilir. Hepsi problem şeklinde böyle sözeliyle beraber gelebilir. Problem geldiği zaman önce kurguyu yapsın öğrencilerimiz. Yani ne yapacağını tasarlasınlar kafalarında, sonra da bu öğrendikleri kazanımları uygulasınlar. Muratçım, şimdi ilk etabı geçtik. Bundan sonra ne var? Doğrular ve açılar. İki paralel doğruyla bir kesenin oluşturduğu yöndeş, ters, iç ters, dış ters açıları belirleyerek özelliklerini inceler. Oluşan açıların eş veya bütünler olanlarını belirler, ilgili problemleri çözer. Hemen hatırlayalım konumuzu. Şimdi Muratçım, nasıl bir konu bu? İki paralel olmadan hiçbir şey yapılamıyor. Mutlaka iki paralel olacak. İki paralel olduğunda Z kuralı, M kuralı ve U kuralı, gene aynı şekilde çizelim şöyle anlatmak için, karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde başka kurallardan da bahsedeceğim. Z kuralı neydi? İç ters açılar birbirine eşit oluyordu. M kuralı neydi? Buradaki açı A olsun, buradaki açı B olsun. Eğer bunlar birbirine paralelse, bu kurallar geçerli olduğunu hatırlatalım. A ve B'nin toplamı şuraya yazılıyor. Yani sağa bakanlar eşittir sola bakanlar gibi. Çünkü zikzak kuralını da birazdan hatırlatacağım. Aynı mantıkla ve U kuralı. Bu açıyla bu açının toplamı illaki yüz seksen derece olacak. Şimdi iç ters dedik. Onları hemen hatırlatalım. Neydi bu iç ters, dış ters? Gene iki doğru ve bir kesen kullanıyorum. Mutlaka bu doğruların paralel olduğu belirtilmiş olmalı. Şununla şunun paralel olduğu söylensin. Bak D E şöyle de gösterilebilir. Ya okların belirttiği şekilde paralelliği gösterebiliriz ya da D ile E'nin paralel olduğunu bu şekilde anlatabiliriz. Burada yöndeş açılar aynı yöne bakıyorlar. O yüzden birbirlerine eşitler. Diğer yöndeşler bak bununla bu. Aynı zamanda şunun adı A olsun, şunun adı B. A ile B bütünler açılar. Bütünler açı nedir? Birbirini yüz seksene tamamlayan açılardır. A ile B yüz seksen derece bütünler açılar. Burada da bunlar bütünler. Hatta bunlar komşu bütünlerler. Hem komşular hem de bütünlerler. Yani buradaki şu A açısı Şunun adı D olsun. A ile D de bütünler ancak komşu değiller. Ama A ile B, C ile D kendi içerisinde komşu bütünlerler. Başka işte B'nin burada ters açısı var. Ters açı diğer adı zıt açı olabilir. B ile E mutlaka birbirine eşit olacaktır. Buradaki açı yine ters olduğu için şu işaretlerim zaten kimin kime eşit olduğunu anlatıyor. Burada başka ne var? İç ters. Bak şunun da adı F olsun mesela. B ile F'nin birbirine eşit olduğunu, işte iç ters açı olduklarını söyleyebiliriz. Dış ters nedir? A ile mesela şuradaki Z dışa bakıyorlar ve terse de bakıyorlar aynı zamanda, birbirlerine eşitler. Yani buradaki Z kuralındaki iç ters aslında buradan geliyor. İç ters, dış ters, yöndeş, bütünler, bunların hepsini hatırlatmış olduk. Bunun haricinde ne var? Ekstra kural olarak zikzak var. Yine iki paralel varsa mesela şu. Buradaki A açısıyla B açısını topluyoruz. C, D ve E'nin toplamına eşit oluyor. Yani sağa bakanlar sola bakanlar eşit oluyor. Tıpkı M kuralında olduğu gibi. M kuralında da bak aslında A ile B bu tarafa bakıyor. A artı B dediğimiz ise sağ tarafa bakıyor. Terse bakıyor. Zikzak bunun aynısı. Tabii ki yine eğer bunların paralel olduğu söylenirse geçerli bu. Bunun dışında kalem ucu var. Kalem ucu kuralında da şöyle bir şey söylüyor. Sanki iki U var gibi. Yani ortasından bölsem iki O. O zaman iki U, U'ların tanesi yüz seksendi. O zaman A artı B artı C'ye de üç yüz altmış diyebiliriz. Bunlar da ekstra kurallar. Dediğim gibi U'dan buna ulaşabilirsin ya da M kuralıyla bu aslında aynı gibi diyebiliriz. Doğrular ve açılar konusunu hatırlatmış olduk. Bu konuya dair öğrencilerimiz unutmasın. Yani böyle bir soru verildiğinde işte dur şuna paralel ekleyeyim ya da şuraya paralel ekleyeyim, şu paraleli uzatayım, şu paraleli uzatayım gibi hamleler yapabiliyor öğrencilerimiz. O uzatmalar çok işe yarıyor. O yüzden onu da unutmasınlar. Muratçım şimdi doğrular ve açıları hatırladık. Hemen çokgenlere girelim. Hem çokgenlerin özelliklerini hatırlayacağız hem de alanlarını söyleyelim. Şimdi çokgenleri hatırlayalım. Kareyi hatırlayalım. Kare bütün özelliklerin bir arada olduğu bir çokgen. Yani dört kenarı birbirine eşit. Bunu unutmayalım. Köşegenleri, açıları eşit bölüyor. O yüzden de açı ortay diyeceğiz biz köşegenlerine. kırk beş kırk beş bölecektir. doksan dereceye her zaman kırk beş kırk beş. Dik kesişecektir. doksanar derece. Bu özellikler soru içerisinde verilmeyecek. Yani bir soruda şöyle çizgiyi bir çekecek. Sadece onu kullanmış ama sen onun kırk beş kırk beş böldüğünü bileceksin. Onun dışında karenin özelliklerini biliyoruz zaten. Yani bu köşelerin doksanar derece olduğunu, işte tüm kenarların eşit olduğunu, bu gibi bilgileri biliyoruz. Biz ekstralara daha çok vurgulamaya çalıştık. Yani mesela dik kesiştiğini bilmezsen, buradaki doksanı yazmazsan belki de açıların devamını getiremeyeceksin. Z kuralları, M kuralları, işte U kuralları hepsi geçerli bu arada. İki paralel varsa onların hepsi geçerli zaten. Hemen dikdörtgene geçelim. Dikdörtgen de iyi tanıdığımız bir çokgen. Burada işte bunların doksanar derece olduğunu herkes biliyor. Ya da bu kenarların birbirine paralel olduğunu, kısa kenarlar, uzun kenarlar birbirine paralel. İşte bu kenar bu kenara eşit, bu kenar da bu kenara eşit. Bunları biliyoruz zaten. Peki ekstra ne bileceğiz? En önemli şeyi söylüyorum. Dikdörtgen görünce bunu sakın unutmasın öğrencilerimiz. Köşegenleri çizildiğinde bu dört parça birbirine eşit oluyor. Bu da bütün olayı bu çözüyor aslında. Yani mesela buraya otuz derece bir diyorlar. Sen diyorsun ki bir dakika, bu parça ile bu parça eşitti. O zaman ikizkenar. İkizkenarda kolların bittiği açılar eşit olurdu. O zaman burası da otuz derece, otuz otuz, altmış buraya yüz yirmi kaldı gibi. İşte buradan bütünleri altmış. İşte bu altmışı buldum. Aa, bunlar eşitti. yüz yirmi kaldı, o zaman bunlar altmış altmış gibi çorap söküğü gibi her şeyi çözebiliyoruz. O zaman en önemli kısmı vurguladık. Köşegenler birbirini ortaladığı gibi bu parçalarda dördü birbirine eşit. Hemen gelelim paralel kenara. Paralel kenarda bolca U var. Şimdi adı üzerinde paralel kenar, bu buna paralel, bu da buna paralel. O zaman U var. İşte buradan bir çizgi çekseler Z gelir. Şöyle iki çizgi çekseler işte M gelebilir gibi paralellik varsa kuralların hepsi gelecektir zaten. Burada mesela bunda olduğu gibi dört parça birbirine eşit olmuyor. Bunda da eşit. Karede zaten her şey var. Karede bildiğimiz kuralların hepsi vardır. Ama bunda mesela bununla bu eşit, bununla bu eşit. Sadece şu söylenebilir. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar. Bu söylenebilir. En önemli kurallardan biri şu karşılıklı açılar birbirine eşit. Bununla bu, bununla bu. Bunda zaten bu çıkarımı kendimiz de yapabiliriz. Bize buraya yüz yirmi derece deseler biz U kuralından buranın altmış olduğunu, e buradaki U kuralından buranın yüz yirmi olduğunu falan bulup zaten bunların eşit olduğunu çıkarabiliriz. O zaman en önemli aklımızda tutmamız gereken paralel kenardaki kural şu karşılıklı açıların birbirine eşit olduğu ve U'ları, Z'leri, M'leri gözümüz aramalı. Bak burada M var mesela. Burada Z var. Yani bir önce öğrendiğimiz doğrular ve açılar konusundaki her şeyin burada da geçerli olduğunu unutmasınlar. Gelelim eşkenar dörtgene. Eşkenar dörtgen aslında paralel kenarın bir çeşididir. Kare de dikdörtgenin bir çeşididir. Özel formudur. Tüm kenarları eşit hali diktir ve dörtgendir. Yani kareye dikdörtgen diyebilirim ben. Aynı şekilde eşkenar dörtgene de paralel kenar diyebiliyorum. Paralel kenarın tüm özelliklerini taşıdığı gibi şu köşegenler açıortay oluyor. Çok önemli. Açıortay ve açıortay. Yani buraya mesela seksen derece dediklerinde kırk kırk bölüştüklerini bileceğiz. Bak bu paralel kenarda öyle bir şey yoktu. Burası yüz yirmi diye bu altmış bu altmış dedim mi? Hayır, öyle bir şey yok. Ama eşkenar dörtgende var. Ve eşkenar dörtgen tıpkı kare gibi dik kesişiyor. O zaman şöyle bir çıkarım yapalım.
Dört kenarı eşit olanlarda var bu dik kesişme durumu ve açıortaylık durumu. Sadece dört kenarı eşit olanlarda var, öyle aklımızda tutabiliriz. Geldik yamuğa. Yazık, bunda da hiçbir şey yok neredeyse. Yani içerisine efendim garibim hiçbir şey yok içerisinde.
Garibim. Garibim dedim hocam yamuk için.
Ama bir taraftan da ufak bir tutarlılığı var. Yani şöyle çizemiyorum yamuğu mesela. Şöyle. İlla ki iki kenarı birbirine paralel olacak mutlaka. Tamam, iki kenar paralelse o zaman kurallar geliyor. Buradan U geliyor. Mesela buraya yüz derece derlerse hemen ben buraya seksen derim. Buraya yüz otuz derece derlerse ben hemen buraya elli derim. Burada bir kendi içinde U var. Burada kendi içinde U var. Onu unutmasınlar. Bu arada ikizkenar yamuk diye bir şey var. Tıpkı üçgendeki gibi bu kenar bu kenara eşit olunca bu açı bu açıya, bu açı bu açıya eşit oluyor veya dik yamuk diye bir şey var. Onda da bu iki açı doksanar derece oluyor. Bunlar özel halleri ama bir yamuğu sorarlarsa biz U'lar olduğunu veya işte şuradan bir çizgi çekse Z de gelebileceğini söyleyebiliriz. Yani paralellik varsa ona dair bazı kurallar geliyor ama haricinde gördüğümüz gibi içi bomboş bir kareye bak, bir de şuna bak. Ne dik kesişme var, ne açıortaylık var, ne parçaların birbirine eşit olma durumu var. Hiçbiri yok. Tek bildiğimiz paralellikten dolayı gelen kurallar. Peki şimdi de alanlarına değinelim. Hemen karenin alanını hatırlatıyorum. Bir kenarı A ise A çarpı A, yani karenin alanı A kareydi. Dikdörtgene gelelim. Kısa kenarın adı A ise uzun kenarın adı B ise kısa ile uzunu çarpıyoruz. Yani alanı A çarpı B oluyordu. Paralel kenara gelelim. Paralel kenarda bize bir yükseklik bir de taban gerekiyor. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bunu da ikiye bölmek yok. Sadece taban çarpı yükseklik. Taban çarpı yükseklik diyoruz. Buranın adı A ise mesela A ile H'yi çarpıyoruz, bitiriyoruz. ikiye bölmüyoruz. Paralel kenardı bu. Eşkenar dörtgen de bir paralel kenardı. Dolayısıyla bize eğer burada bir yükseklik verirlerse, yani şöyle bir yükseklik verdiler mesela. Şununla bunu verirlerse biz ikisini çarparak yapabiliriz. Ama ekstradan eşkenar dörtgende köşegenlerinin çarpımı bölü iki olabilir. Burası E olsun. Burası da F olsun. E çarpı F bölü iki yapabiliriz. Köşegenlerinin çarpımı bölü iki yapabiliriz. Yamuğa geldik. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bunda da tabanlar çarpı yükseklik bölü iki. Burası A, burası B ise A ile B'yi önce topluyorum. Önce topluyorum. Sonra yükseklikle çarpıp ikiye bölüyorum. Yani dümdüz yazarsak böyle biz deriz ki çarpma işleminin işlem önceliği var. Önce çarpayım. Hayır. Önce topluyorum. Sonra çarpıp ikiye bölüyorum. Muratçım, dairenin ve daire diliminin alanını hesaplar, hemen hatırlatalım. Bir dairede bize yarıçap gerekiyor. Şuna R diyoruz. Eğer bu yarıçapı bilirsek mesela beş santim olduğunu, pi'yi de bilmemiz gerekiyor. Pi'yi üç alınız diye verilmiş mesela. Biz pi r kare yapıyoruz. Pi r kare yaparsak üç çarpı beşin karesi, işlem önceliğine göre İlk önce üslü ifade yapılır yirmi beş. yirmi beş ile üç çarpıldı. yetmiş beş santimetre kare olarak bunun alanını bulabiliriz. Ama bize dedi ki mesela ben bütün alanını istemiyorum da şu yüz yirmi derecelik daire diliminin alanını istiyorum. O zaman yapmamız gereken şey şu. Şimdi bu hepsiydi. üç yüz altmış derecenin karşılığıydı. yetmiş beş santimetre kare. Bizden yüz yirmi derecelik kısmı istemişler. Oran orantı yapabiliriz. Burada kat ilişkisini de yakalayabilir öğrencilerimiz. Bak üçe bölmüşler. Ben de üçe böleyim. X yerine yirmi beş santimetre kare yazayım. Burada öğrencilerimiz şunu da kullanabilir. Öğretmenlerimiz belki o formülü vermişlerdir. Şu şekilde pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Buradaki alfa açıdır. Yani sen alanı bul, sonra açı bölü üç yüz altmış ile çarp, zaten daire diliminin alanı çıkar gibi veya daha akla yatkın olanı ben üç yüz altmış derecelik kısmını buldum, kaç dereceyi soruyorlarsa karşılığında bulurum. İçler dışlar çarpımı yapar veya kat ilişkisini yakalar bulurum. Muratçım son kazanımımız bir veri grubuna ait ortalama, ortanca ve tepe değeri bulur, yorumlar. Muratçım ortalama dediği aritmetik ortalama nasıl buluyorduk? Mesela otuz, kırk ve elli değerlerinin ortalaması bize soruluyor. Biz bu üç değeri topluyoruz. yetmiş, yüz yirmi. Ardından veri sayısına bölüyoruz. Kaç veri varsa. üç tane veri var. üçe bölüyorum ve diyorum ki bunların aritmetik ortalaması kırktır. Daha fazla veri olursa hepsini toplarız. Adedi neyse ona böler gene buluruz. Aritmetik ortalama buydu ve öğrencilerimiz bunu alt sınıflardan da biliyorlar. Ama medyan ve mod bunlar yeni şeyler. Hemen onlardan bahsedelim. Medyan diğer adı ortanca değer ve mod diğer adı tepe değer. Medyanda öncelikle öğrencilerimiz mutlaka verileri sıralayacaklar. Yani beş, altı, dokuz, üç ve on bir diye veriler verildi mesela. Mutlaka küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralayacaklar. üç, beş, altı, dokuz, on bir. Sıraladıktan sonra tam ortada kalan değeri biz ortanca değer veya medyan diyoruz. Ya iki değer kalırsa ortada, yani burada mesela bir de iki vardı diyelim ki. E o zaman ortada beş ve altı kaldı. O iki sayının aritmetik ortalaması bulunuyor. Yani beş ile altıyı topladım. on bir ikiye böldüm. beş buçuktur bu veri grubunun medyanı diyoruz. Ne zaman kullanıyoruz bunu? Bazen bir veri çok aşırı yüksek oluyor. Yani mesela bir sınıfın başarı düzeyini ölçeceğiz. E bir tane öğrenci on almış. Sınıfın geneli yetmişler, seksenler, doksanlar. on yüzünden ortalama çok düşük gözükebilir ve aritmetik ortalamayı onda seçmek çok mantıklı olmayabilir. Ama bu şekilde dizdiğimde o on kenarda kalacak ve etkisi olmayacak ya. O yüzden bazı durumlarda biz medyanı tercih edebiliyoruz. Mod nedir? Bir veri grubunda en çok tekrar eden değer. Mesela buna baktığımızda hepsi farklı sayılar olduğu için bunun moduna yoktur diyeceğiz. Ama bir veri grubunda mesela sayılarımız şöyle. Mesela bunda bunun moduna beş ve on diyeceğiz. Yani tek bir mod olmayabilir. Aklımızda modadan kalabilir. Ya bu sene hangi kıyafetler moda? İşte şununla şu moda ya da markalar şu markayla şu marka moda. Birden fazla söyleyebilirim.
O, bu da onun gibi daha fazla değer olsun. Burada sekiz de olsun, on yedi de olsun ve bir tane daha on olsun mesela. Şimdi baktığım zaman bu veri grubunun tepe değeri yani moduna yalnızca on diyeceğim. En fazla üç sefer on var. beşten iki sefer var. Hayır, kimse on kadar fazla değil. O zaman tek bir tane. Birden fazla olabiliyormuş modumuz.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçığım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, abone değillerse hocam şimdiden abone olmayı unutmasınlar. Çünkü seneye L G S'ye hazırlanacaklar. Ve hocam bu videonun altına da sınavda kaç aldıklarını yazmayı da unutmasınlar.
Çok seviniriz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.
Evet, sınavınızda da başarılar çocuklar. Hoşça kalın.